Merhaba sayın hocam, merhaba sayın arkadaşlar. İkinci konum olan bilgisayarın tarihi geçmişi olan konumu şu an ben iş yerinde olaraktan orada anlatmak zorundayım. O yüzden tamamen araştırma ve Google üzerinden ne kadar bilgi bulabildiysem oradan aktarmaya çalışacağım. Başlayalım saygılarla. Bilgisayarın tarihçesi. Bilgiyi hesaplamak, düzenlemek ve değiştirmek için kullanılan yazılım ve donanımların tarihsel gelişiminden bahsetmektedir. Bilgisayar en basit bakış açısıyla bir matematiksel işlemci, yani bir hesap aracıdır ve veri işlevidir. Tarihte ilk kabul edilen bilgisayar olarak tarihte ilk kabul edilen bilgisayar, yani hesaplama işlemi olarak ilk kabul edilen abaküs olarak şu anki küçük çocuklar için oyunlar içerisinde düzenlenen abaküs olan, yani tarihte kabul edilen ilk bilgisayar olarak şey ediyor. Yani Google'dan anladığım kadarıyla sonracığıma 2000'li yılların öncesine dayanmaktadır. 1642 yılında Blaise Pascal tarafından yapılan hesap makinesine her ne kadar sayısal dendiyse de bugünkü anlamında sayısal kavramında çok uzaktı. <clears throat> Kaba tuşları, sayı girişi yapıları, toplam ve çıkarma dışında bir işlem yapılmıyordu. <clears throat> 1671'de Gottfried Wilhelm von Leibniz tarafından tasarlanan gelişmiş hesap makinesi ancak 1694 yılında hayata geçirilebilmiş olup özel dişliler aracılığıyla dört işlemi yapabiliyordu. Ancak Pascal ve Leibniz tarafından yapılan bu aygıtlar yaygın kullanım alanı bulunmamışlardır. <clears throat> Ticari anlamda kullanılabilen ilk mekanik hesap makinesi 1820 yılında Charles Xavier Thomson tarafından yapılmıştır. Charles Babbage ise uzun araştırmalar ve birkaç denemeden sonra buharla çalışan otomatik hesap makinesini 1823 yılında yapmıştır. Bu alanda ilk büyük gelişme 1890'da Hermann Hollerith tarafından yapılan ve delikli kart sistemiyle veri giriş yapılan bilgisayar olmuştur. Bu sistemde işlem hızının artması ve hataların azalabilmesi büyük bir ilerleme sayılmıştır.
Asıl büyük ilerleme Howard Hatway Aiken 1937 yılında Mark I adını verdiği bilgisayarda yarı elektronik devreler kullanmakla yapmış. Mark I'de delikli kart sistemiyle çalışmasına karşın daha önce benzerlerin farklı olarak logaritma ve trigonometri fonksiyonlarını da hesaplayabiliyordu. Yavaş olduğu halde tam otomatik olarak çalışması ve uzun işlemler çözebilmesi ona büyük avantaj sağlıyordu. Çağdaş bilgisayarların tarihi dört döneme ayrılarak inceleniyor. Birinci kuşak olarak 1950-1958 lambalı teknolojiye dayanan ENIAC benzeri çok büyük aygıtlar. İkinci kuşak olarak 1958-1964 transistör kullanan bilgisayar. Üçüncü kuşak olarak 1965-1971 transistör yerine tüm devre kullanan bilgisayarlar. Bu dönemde bilgisayarların kendi aralarında iletişim de kurabiliyorlardı. <clears throat> Dördüncü kuşak 1972 ve günümüz. Günümüz bilgisayarları. İkinci Dünya Savaşı sürecinde ordunun daha hızlı bilgisayarlara gereksinimini duyması bilgisayar tarihinde bir devrim yaratan ENIAC'ın yapılmasını yol açmıştır. ENIAC, J. Presper Eckert ve John Mauchly ekibiyle 1945 yılında yapıldı. En büyük özelliği bugünkü çiplerin atası sayılabilecek elektronik tüpler ve RAM bellek kullanılması olmuştur. Tasarlanmış programların çalışabilmek özelliğiyle ENIAC geniş bir ev kadar 167 metrekarelik yer kaplıyor ve saatte yaklaşık 180 kW elektrik harcıyordu. ENIAC ardından kısa ömürlü olan ve DEVAC adı verilen bilgisayar ve ticari anlamda satışa sunulan bu bilgisayar olan UNIVAC yapılması 1952 yılına dek uzatılmıştır. 1960'lı yıllardan sonra elektronik tüplerin yerini önce transistörler, daha sonra da yüzlerce transistörün birleşimi olarak tarif edebileceğimiz entegre devreler yer almış. Bugün bilgisayar teknolojisinde kullanılan mikroçipler ise birçok entegre devrenin birleşip küçülmüş halidir. Bilgisayarların çalışma prensibi matematiksel işlem temeline dayanır. Çeşitli programlar dilleri ile hazırlanmış olan yazılımlar sayesinde birçok alanda kullanılabilmektedir. İnternetin insan hayatına girip yaygınlaşmasıyla bilgisayarın önemi de daha da artmış. Güncel bilgisayarlar kişileştiren kişisel bilgisayar PC adına olarak cebe sığacak kadar küçülmüş, büyütülmüş ve hızları büyük aşamalar kaydetmiştir. Gelişen teknolojiyle birlikte bilgisayar fiyatları da giderek düşmektedir.
<clears throat> Araştırdığıma göre bu kadar sayın hocam. İş yerinde olduğum için de fazla ezber, fazla çalışma yapamadım. Bir de bilgisayarım da olmadığı için telefonla çekiyorum şu an. E, iş yerinde çekiyorum. Lütfen yardımcı olursanız çok sevinirim.